Arkadaşlar daha yeni uçak sürmeyi öğrenmiştim. Direkt komutan savaş dedi. Aa, askerler var, ateş ediyorlar lan. Ama güzel de yapıyorum ya. Of, ne sürüyormuşum ben de. Şöyle adamlara içlerine içlerine gir. Abi şu. Heh. Komutanım. Efendim be adam. Kaybedeceğiz galiba. Ben güvenemiyorum kendime. Kaybedersek kaybedelim be adam. Ama Türkler asla yenilmez. Sonunda da var ya koydu bana lafı Allah. Rezil olacağım. Lan, tamam. Creep. Ha. 500 yine alamıyorum ya. Dur, buradan bir şey alabiliyor mu? Buradan da. Durun bir saniye. Bu arada sesim kötü mü geliyor, iyi mi geliyor? Neyse devam ki. Kardeş. Bu arada ben iki tur oynadım falan. Bir iki tur oynadım. Komutanım. <laughs> Yeniliyoruz. Komutanım. Komutanım niye nükleer bomba tehdidi gibi ses geliyor? Sanki nükleer bomba geliyor, Allah Allah. Siz de. Acaba hangi ülkeyle savaşıyoruz? Benim bildiğim kadar komutan Yunanistan falan dedi. Bu arada Yunanistanlı kardeşlerimiz için de buradan selamlar. Hadi şunlara da ateş ettik. Uy. Uçağın canı azalmış bu arada. İçe fazla girmek. Uf, kazandı. Bu arada abone olun lan. 14 abone olmuşuz. Aa, değişik uçaklar da varmış. Neyse. Armory. Burada ne var? Bu ne lan? Neyse boş ver. Biz oynayak. Komutanım yine hangi ülkeye savaş ettiniz? Dakika başı savaş ilan ediyorsunuz. Oo, tank var.
Bitti. Bu arada 14 abone olmuşuz. Tekrar ve tekrarlıyorum. Abone olun. Dur, param bayağı artmış lan. Arttıralım. Dur, F1 desek. Param yetmiyor. Tamam, okey. Sıkıntı yok. Devam. Komutanım Mısır'da galiba, dur ben. Mısır'da HTŞ'ye savaşı ilan etmiş. Allah, bunlar roket atar mıydı? Doğru lan. Bu F-300 geliyor vallahi. F-300 ne? F-400. Ana, Amerika'dan almışlar bir de. He doğru, şu an HTŞ'de yani terörist olduğundan da bu zorluyor lan. Allahu Ekber. Ya neyse, ben bunlara bir... Allah. Geliyor mu lan? F300, F400 dinlemem ben, adamın aklını alırım. Roketi havada patlattı. Oy! Ay, hele şükür valla bu savaş bayağı zorladı beni. İnşallah patron iyi maaş verir yani. Vermezse valla ben de onu öldüreceğim ha. Aa, üstte, sol üstte bir şey var lan. Allah bana işledi ya.
Kaç. Oo, uçan canına bak. Tamam, buradan gönderirsek matematiğim iyidir tabii benim. Tank var. Tankı şöyle bir indirsek. Oy tamam. Güzel kaçtım ha. Bu arada devam için bir 50 like alırım. Bayağı az istiyor. Aldık mı lan? Ana. 300 istiyor. Yaparız. İstiyor. Yaparız. O krep istiyor. Bir bok yapamıyoruz. Burada illa falan var. Doğru. Ha şimdi galiba onları ben engelleyeceğim yoksa böyle. Ha şimdi Suriye amirliği sınırlarını falan. Oğlum ben anlamadım ki bir şey. Ben anlamadım vallahi bir bak. Bismillah. Gemi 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 gemi. Oha lan. Allah. Gemi de ne zaman baş patlayacak yani, şehit onbaşı olsa ooo. Başka gemiler de mi var yani? Yok, bitmiş. Patron dedi şimdi de İsrail'e doğru falan yöneleceğiz dedi ama İnşallah öyle bir şey yapmaz yani. <laughs> Yapsa da sevinirim de yani. Hız önemli ya. Hız, speed. Ay yok, speed.
Aynen, İsrail'de bir tık korkmadım değil yani. Adamlar Amerika'dan destek alıyor. Allahu Allah. Ama bizim iman dolu göğsümüz var. Hemen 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 bıktım. Of. Kulelerini patlat. Uçan canı bayağı az orada. Hadi rastgele. Allahu Allah. İsrail'de yenildik. Bir tane uçak düştü, Allah Allah, ne olacak? Ama tekrar geleceğiz. Yok ya. Türkler bu kadar çabuk pes etmezler. Kaçacağız burada. Allah. Şimdi burada füzeleri bak. Oo, bayağı azaldılar. Şimdi at kaç. Biraz alçalacağım. Oo. İkinci uçağımız da düştü la. Yine kaybettim la. 2 saat bununla uğraşacaksam hiç yani yorulmayayım. Ha dur, yeni öğrendim, bu İsrail değilmiş lan, İran'mış. Ya Allah Allah, ben sıfırlayacağım Allah. Allah.
Hadi az canı kaldı. Allah Allah. Aa, daha diğer adada mı var ya? Hadi. Hele şükür İran Savaşı da bitti. Umarım yani. Ah, bitti abi. Bayağı yoruldum var ya, video bir 5 dakikasını falan almıştır. Hatta daha fazlası bile. Şurada nükleer bomba şeyi var. Neyse. At kaç. Allah. Şimdi de galiba hangi ülkeydi o? Ha, hatırladım ya. Kırım'ı almak için Rusya'ya savaş ilan etmişti. Kaç. Rusya bayağı zorlar. Allahu Allah. Bitti tamam. F-400'ü kolay hallettik. Tamam, sıkıntı yok. Şu an gayet iyi gidiyoruz. Allah'tan Amerika'dan da F-35 almışız da. Bitti la. Bu biraz kolay sürdü. Neyse, Kırım'ı falan da aldık, iyi. Ha, boş ver la, yeter. Bir görelim.
Neyse. Devam ki. Okey. Patron bir şey söylemedi bana. Allahu Allah. Hadi biraz fazla mı sessiz kaldım bilmiyorum ha. Ne ara bitti lan? Ha doğru, biz Romanya savaşı ilan etmiştik. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Tamam. Neyse. Orada oyun biraz poka girdi ama olsun. Allah. Bu ne la? Oo. O neydi kız? Bu arada size kötü bir haberim var. Age of History 2 gelmeyecek. Telefondan Light'ını bulmuştum. Videosunu çekeyim dedim. Sonra oyunu biraz öğreneyim dedim. Sonra daha rahat video falan çekerim dedim. Oyunu bir türlü anlayamadım. O ne oğlum, nükleer bomba gibi patlıyor. Oo, ucu ucuna. Aa, bu.
Uy. Video kaç dakika olmuş? 18. Tamam, video bu kadar olsun isterseniz. Burada bırakalım. Abone olup like attıysanız benim için sorun yok. Bu arada Tavuk Adası videoları serisi gelebilir. O yüzden abone bildirimler açmayı unutmayın. Bir de Abdülcabbar serisi gelebilir. Yine aynı şekilde bildirimleri açabilirsiniz. Artı benim Brawl Stars hesabı sıfırlandı nedense. O yüzden sıfırdan tekrar bir Brawl Stars videosu gelebilir. Yani hesabım yok şu an. Önceki 27 28 karakter gitti biliyorum. Az size göre bence. Bazıları belki daha az olabilir 28 karakterden. De. Hatta Bibi falan açmıştım gizemliler zar zor. Neyse uzatmadan ben kaçar. Bu kadar. Sadece abone like atmayı unutmayın. Ben gider.